Oğlum sen beni mi takip ediyorsun? Ya başka işin gücün yok mu senin?
Cenk'cim sakin olur musun lütfen?
Ha sen Cemre'den de mi o yüzden vazgeçtin?
Ya konunun benimle bir alakası yok. Hatta aksine sen sırf bu yüzden Cemre'den vazgeçtin. Biliyorum Cenk.
Ben o mutlu olsun diye vazgeçtim. Nedim, baksana biliyormuş D N A testini. Sırf aramıza girmemek için uzak durmuş senden.
Konu Cemre değil.
Konu Cemre. Konu başından beri Cemre'ydi. Ben o mutlu olsun diye vazgeçtim. Sen? Ben mutlu olayım diye, ben son günlerimi mutlu yaşayayım diye ondan vazgeçtin değil mi? Koca yürekli Nedim Karaçay. Yine iyiliğinle beni ezmeye çalışıyorsun.
Ben seni kaybetmekten korkuyorum. Ben sana değer vermek istiyorum. Ben intikam duygusunu çoktan kalbimden söküp attım. Seninle gerçekten iki kardeş olmak istiyorum. Bize bir şans ver Cenk. Lütfen. Bak hayat çok kısa. Biz ailemizi kaybettik. Kimse kalmadı. Sen, ben, Damla. Ya ne yapacağız? Hala birbirimizle kavga mı edeceğiz? Üstelik sen bu haldeyken. Yapma böyle. Biz artık böyle olmayalım. Kardeşim, kardeşliğimize bir şans ver.
Benim o kadar zamanım yok Nedim.
Bu kadar hızlı kestirip atma. Başka bir tedavi yöntemi buluruz. Yurt dışına gideriz. Elimizden ne geliyorsa her şeyi yaparız. Gereken ne varsa hepsini yaparız. Yeter ki birlikte yürüyelim bu yolu. Sen, ben. Eğer istersen Damla'ya da haber veririz. Önemli değil ama birlikte yapalım bunu. Çocukluğumuz hiç yaşanmamış gibi. Gerçeği en başından beri biliyormuşuz gibi. Amcamın istediği gibi biz beraber olursak o zaman biz her şeyin üstesinden geliriz. Biz bir aile olursak her şeyin üstesinden geliriz. Olmaz mı? Yapabiliriz. Ha?
Keşke. Keşke. Ama maalesef benim sadece bir tane şansım var. Onu da oğlumla kullanmak istiyorum.
Bu konuştuklarımız aramızda kalsın, olur mu? Lütfen.